Kraliçe Arının Sırrı, Grimm kardeşlerden bir peri masalı. Karıncalarla konuşan bir prens duydunuz mu hiç? Hayır. Hazır olun, çünkü bu özel, komik ama aynı zamanda iyi kalpli bir prensin hikayesi. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve daha fazla bu tarz hikayeyi görmek ve en iyi fantastik maceraların ardındaki sırları öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir zamanlar üç kardeş varmış, iki büyük erkek kardeş ve Dumling adında, aptal anlamına gelen küçük bir erkek kardeş. Her zaman onunla dalga geçmeye hazır olan iki ağabey, bir macera yaşamaya karar verdiler. İkisi de kibirliydi ve her şeyi bildiklerini sanıyorlardı. Demling ise biraz saf görünüyordu ama iyi kalpliydi. Binbir maceraya hazır bir şekilde bilinmezliğe doğru birlikte yola çıkalım. Karşılarına çıkan ilk engel dev bir karıncaydı. Kibirli ağabeyleri onu eğlence olsun diye yok etmek istiyorlardı. "Onları rahat bırakın. Onlara zarar vermeyelim," diye bağırdı Dumling. "Onlar savunmasız yaratıklardır." Kardeşler kibirle ve isteksizce dinliyorlardı. Bir süre sonra ördeklerle dolu bir göle geldiler. Açlıktan ölen ağabeyleri onu yakalayıp yemek istiyorlardı. Püh de yine araya girdi, "Onları öldürmeyelim. Onlar güzel ve özgürler." Kardeşler öfkelendiler ve yine vazgeçtiler. Sonunda birbirleriyle kavga eden arılarla dolu bir kovana rastladılar. Ağabeyleri hiç tereddüt etmeden onu durdurmak için ateşe vermek istediler. "Hayır. Dur. Evini yakmayalım. Sorunlarını çözmelerine yardımcı olmaya çalışalım." Kardeşler öfkelendiler, istemeye istemeye kabul ettiler. Uzun bir yolculuğun ardından üç kardeş terk edilmiş bir şatoya vardılar. Sessizlik ve büyüyle sarmalanmış, gizemli bir yerdi. Kalenin içinde talimatların yazılı olduğu bir kağıt buldular. Kalenin üzerindeki büyüyü bozmak için üç tane çok zor sınavdan geçmeleri gerekiyordu. İlk sınav ormanda saklı bir inciyi bulmaktı. İkinci sınav gölün dibinden altın anahtarı çıkarmaktı.
Üçüncü ve son test ise, üç özdeş kız kardeş arasında en küçük prensesi belirlemekti. Çok zor iş. Kendilerine güvenen ağabeyler hemen işe koyuldular. Ancak tüm çabalarına rağmen, girdikleri bütün sınavlarda başarısız oldular. Başkalarına karşı duydukları kibir ve saygısızlık, onların engelleri aşmalarını engelledi. Ne incileri bulabildiler, ne anahtarı, ne de prensesi. Devam etmeden önce videoyu beğenmeyi ve daha fazla bu tarz hikayeyi görmek ve en iyi fantastik maceraların sırlarını öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın. Demling ise, karşılaştığı zorluklara alçakgönüllülük ve nezakette göğüs gerdi. Yolculuğu boyunca yardım ettiği tüm hayvanları hatırlıyor. Karıncayı yeni kurtardıkları için mutlu olan karıncalar, kısa sürede bininci inciyi bulmasına yardım ettiler. İlk testi tamamlayana kadar yorulmadan birlikte çalıştılar. Güvende oldukları için şükreden ördekler, göle dalarak dipten altın anahtarı çıkardılar. Ona yardım etmekten mutluluk duyarak onu Demling'e getirdiler. Ama en zor sınav prensesle tanışmaktı. Demling çaresizdi, ne yapacağını bilmiyordu. Demling'in yangından kurtardığı kraliçe arı da yardımına yetişti. Kraliçe arı üç prensesin etrafında uçtu ve en küçüğünü nazikçe soktu. Dumling arının prenseslerden birini soktuğunu gördüğünde hangisinin en genç olduğunu hemen anladı. Ve son sınavı da geçti. Demling, nezaketi ve cesaretiyle şatonun büyüsünü bozdu. Şato tekrar parladı ve prensesler uyandı. Demling en genç prensesi gelin olarak seçti. O da tıpkı onun gibi güzel, nazik ve zekiydi. Demling'in başarısını gören ağabeyleri onun bu davranışından utandılar. Gerçek zekanın kibirde değil, şefkat ve empatide yattığını fark ettiler. Demling nezaketi ve cesareti nedeniyle ödüllendirildi. En basit insanların bile, kalpleri temizse, büyük işler başarabileceğini gösterdi. Dumling'in hikayesi bize gerçek zenginliğin hazinede ya da güçte değil, başkalarına karşı nezaket ve saygıda yattığını öğretiyor. Ve en küçük, en önemsiz yaratıklar bile fark yaratabilir. Her zaman nazik ve şefkatli olmayı ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi unutmayın. Kibirli ve baskıcı olmayın, gerçek güç kalptedir.
Peki arkadaşlar, Köfte ve Kraliçe Arı hikayesini beğendiniz mi? Umarım. Şimdi sıra sizde. Daha fazla büyülü hikaye için kanala abone olun ve hikayenin en sevdiğiniz bölümünün hangisi olduğunu bana söyleyen bir yorum bırakın. Hikayeden en sevdiğiniz sahneyi çizin ve arkadaşlarınıza gösterin. Bu hikayeyi kardeşlerinize, anne babanıza, büyükanne ve büyük babanıza anlatın.